Kocaeli Valisi İlhami Aktaş, İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü tarafından kullanılmak üzere Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nca tahsis edilen ve hizmete alınan mobil hizmet aracını Kocaeli Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi yerleşkesinde ziyaret etti ve incelemelerde bulundu. Vali İlhami Aktaş'a Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk, Kocaeli Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ömer Faruk Çelik, Kocaeli Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Görkem Aksu ve İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürü İlhan Eser eşlik etti. Ehliyet, Türkiye Cumhuriyeti Kimlik Kartı değişiklikleri için nüfus müdürlüklerinden randevu alamayan vatandaşlarımız Vali İlhami Aktaş'ın talimatlarıyla hizmete alınan mobil hizmet aracı ile randevularını almadan işlemlerini halledebilecekler. Mobil hizmet aracı uygulaması Kocaeli Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nin yerleşkesinde başlamış olup vatandaşlarımızın yoğun olduğu noktalarda ilimizin farklı bölgelerinde 31 Aralık 2024 tarihine kadar hizmete devam edecektir.